Ben de oturabilirim.
Ne yapıyorsunuz? Kedi mi seviyorsunuz? O da bakıyor ne güzel.
Anne ben buraya koyabilir miyim?
Koy anneciğim.
Bana.
Ne yaptı Esila sana? Seviyor mu seni? Yavaş yavaş yavaş. Bak patilerini çıkarır valla, yavaş. Sıkmıklamadan. Çok güzel bak, yavaş yavaş. Öyle sıkmıklarsanız tırmalar valla. Yavaş yavaş sevin hayvanı, tamam mı? Bak ayak patilerinden tırnak çıkarırsa böyle cırt diye geçirir.
Ben elledim.
Bak çok güzel, gözleri de çok güzel. Yeşil gözlü.
Evet.
Değil mi?
Aşkım.
Ay çok güzel değil mi Esila? <laughs> Bıyıkları mı battı Elmira sana?
Ay bak kızıyorum.
Aa, kafasını, sadece kafasını seviyoruz, tamam mı Esiloş?
Aşkım.
Güzel mi kedi, beğendin mi? Aa, kalktı gidiyor. Tüh. Nereye gidiyorsun? <laughs> Yavaş yavaş tırmalamasın. Ay gitti. Ama çekmeyin sakın kuyruğundan, sakın. Ne oldu?
Neyse.
Gitti mi Esiloş?
Neyse azıcık oturalım.
Anneciğim sakın sırtını sevme bak, tırmalar. Tamam mı?
Ben
Gel de gel de. Ay, ama yavaş sevin bak, sıkıldı artık, sıkıldı çok sevdiğiniz için. Öyle sıkılabilir.
oturabilir miyiz buraya?
Hayır hayır, orası kirli olmaz. Oraya oturamazsınız.
Ama lütfen.
Ha, biz bu kediyi takip mi edeceğiz şimdi her yere? Ha? Tamam tamam. Tamam Elmira, Elmira. Elmira korkmaya başladı, tırmalar. Korkmaya başladı. Bak patisini çıkarmaya başlayacak şimdi. Çok biraz yavaş yani, çığlık atıyorsunuz, hayvan korkuyor. Bir yerine basarsın Esila. Dikkat et birazcık.
Kuyruğuna basmayalım.
Evet.
Fena.
Basarsanız vallahi bir tırnak çıkartır pençelerine. Bak şöyle uslu uslu severseniz hiçbir şey yapmaz. Çok güzel. Ay kuyruğuna bastın Esila hayvanın. Esila hadi gidiyoruz artık. Esila, Elmiracığım hadi anneciğim. Ponçik, evet Ponçik. Siz bunun adını Ponçik mi taktınız?
Evet. Ponçik.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Sırtına dokunma Esila'cığım. Ya tamam. Saldıracak vallahi, ben karışmam ha. Saldıracak yani, ona göre. Ben karışmam. O zaman da canınız yanar ha. Ben sevmem, ben elimi sürmem. Aa, olmaz.
Ben sürürüm ama. Kediler en sevdiğim şey hayvan.
Şimdi babaannenden ıslak mendil alırsın, tamam mı? Çünkü dondurma alacağım size. Yoksa o pis ellerinizle yiyemezsiniz. Elmira, üzerini silkelemen lazım. Kedinin tüyleri gelmiş hep. Hadi kapatıyorum. Bay bay yapın.
Bay bay arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.